altmış dakikaya hoş geldiniz. Her perşembe olduğu gibi altmış dakikanın ilk konuğu sevgili Tonguç Erbaş, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Hoş geldin, iyi akşamlar.
Merhabalar Zeynep, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Ee, şimdi baktığımızda bugün e, kuvvetli bir e, yabancı girişi olduğunu verilerden takip ediyoruz. dört virgül altı milyar swap, iki virgül sekiz milyar tahvil, seksen beş milyon hisse tarafına toplam yedi buçuk milyar dolar e, giriş olmuş ve seçim sonrası bu üç kalemde toplam yabancı girişi on sekiz virgül yedi milyar dolar. E, baktığımızda bu tabloya yabancı ilgisi beklenti doğrultusunda gidiyor der misin? Daha fazlası da var mı?
Yani kesinlikle e, bence beklenti doğrultusunda gidiyor. Hani şeyi de düşünürsek seçim sonrası e, kısmen bir bekleme dönemi de oldu.
Hı hı.
Çünkü e, ekonomide bazı e, yeni açıklanan işte tasarruf önlemleri diyebilirsiniz, yapısal reformlarla ilgili diyebilirsiniz. Hatta e, bir süre hatırlarsanız Amerika ile olan Sayın Mehmet Şimşek'in de ekibinin gidip görüştüğü bir dönem var. Bu süreci de biraz buna dahil edersek aslında yavaş yavaş gelen bir dalga olmuştu. Ee, geçen hafta yanlış hatırlamıyorsam hani tahvil mi hisse senedi mi yabancının ilk tercihi olur.
Hı hı.
Ee, son üç haftaya baktığımızda çok net bir şekilde e, tahvil tarafına e, onu da konuşmuştuk.
Evet.
Yani ilk ilgi oraya gelir diye ama tabii bu haftaki, daha doğrusu geçen haftaki çok e, rekor düzeyde bir e, görüntü, yani üç milyar dolara yakın bir para girişi.
Hı hı.
Ben yavaş yavaş artık bir seneyi de dolduruyoruz yani genel seçim sonrası. Eğer bir iki aylık da hazırlık sürecini dışarıda bırakırsak dokuz on aylık bir net yeni ekonomik programın bir düzlüğe çıktığı diyebiliriz. Yani netleştiği bir dönem yaşıyoruz. Gerek Merkez Bankası politika faizi nezdinde, gerek yapısal reformlar, sıkı para politikası ve mali disiplinin hani bir başlangıç ve e, bunun sonuçlarının gelme noktasında. Bunu da yabancı e, artık e, herhalde enflasyon zirvesinin Mayıs'ta, politika faizinin de Mart sonundaki toplantıda oluştuğunu düşünerek bir altı aylık dönemde en azından e, Türkiye'yi bu noktada bir değerlemeye almak istediğini e, çok net bir şekilde aslında seçim sonrası raporlarda da, not artışlarında da, e, hatta görünüm iyileşmelerinde de geçen seneden başlayan bir süreç yaşıyoruz. Burada önümüzde hala beklentiler var. Yani hep söylediğimiz işte gri liste, enflasyonun yazın düşebilme ihtimali yüksek olması, baz etkisi kaynaklı da tabii ve yeni not artışının yine Temmuz ayı başında gelmesi gibi. O açıdan e, hikaye e, aslında biraz seçim sonrası daha e, ne diyelim alıcı bulmaya başladı yurt dışında. E, tabii ki enflasyon, yüksek faiz bizim için hala sıkıntılı bir dönem. Yani o da ayrı bir bizim mücadelemizin devam edeceği bir süreç olacak. Ama ilk e, algıyı son e, altı haftalık periyotta çok net bir şekilde e, piyasa fiyatlamanında görüyoruz. Hatta şunu da eklemem gerekiyor. Mart ayında yaşadığımız e, rezerv e, eritici diyebilirim, kısmen spekülatif olabilecek atakları da önlemek amaçlı bir e, eksiye geçtiğimiz dönem oldu. Onun da şu an sıfırlandığı, hatta bir, bir süre daha o rezervin artıya geçtiği e, ama onun da bize zaman kaybettirdiği bir dönem de var.
Hı hı.
Buna rağmen e, şu an için işler e, en azından programın bir alıcısı olduğu, bir karşı tarafı olduğu e, ve e, zaman zaman e, yani aksamalar olsa da belki yani para girişi açısından şu an için rotaya girdiğini gösteriyor.
Evet, şimdi bu rotada ilerlerken bir yandan da e, döviz hesaplarında da yabancı e, para mevduat hacminde de geri çekilmeyi takip ediyoruz. K K M tarafında da yine öyle. E, buradan çıkan e, yatırımcının ne kadarı e, borsaya geliyor, ne oranda takip ediyorsunuz?
Ee, öncelikle şunu söyleyeyim, yani hem e, kur korumalıdan evet çıkış e, devam ediyor. E, bunun ben T L tarafında daha çok kaldığını düşünüyorum. Yani mevduat tarafında e, belki fonlar içerisinde tahvil, hani profesyonel e, biraz daha düşünen yatırımcılar arasında olabilir.
Hmm.
E, çok fazla ben borsaya e, bu girişin olduğunu zannetmiyorum. E, biraz buranın e, hem T L mevduatı hem fonlar aracılığıyla tahvil veya hisse senedi fonları olabilir.
Hı hı.
E, ama hani ben e, dövizimi bozdum, bir senedir tutuyorum, altı aydır ya da kur korumalıdayım. E, burada kurda çok bir beklentim yok. Buradan dönüşte e, burayı bozdurup e, hisse senedi alayım. Bari burası çok ucuz. Bu yatırımcılar daha önce de konuştuk aslında, bu piyasayı net bilen, burada birikimi olan, buraya birikimini ekleyen olabilir.
Evet.
Ben onun çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Yalnız şöyle enteresan da bir durum var. Ee, mesela kredilerde, yani döviz kredilerinde son üç dört aydır e, kısmen yılbaşından itibaren bir artış olması, yani kur korumalı mevduatın dışındaki o bozulmanın yani ya da çözülmenin haricinde aslında kurdaki hareketin sınırlı kalacağını gösteren ve buna biraz daha inananın e, kredilerde T L'den tabii yüksek faizin de orada etkisi var ama e, dövize geçmesi durumu da enteresan. Şimdi burada
Evet ki yılbaşından beri ciddi artış olmuş durumda orada. Aynen dediğin gibi ihracatçılarla konuştuğumuzda da altmış dakikaya konuk ettiğimiz isimlerle araya girdim, kusura bakma. Tam olarak bu söylediğin tespiti doğrular şekilde ifade ediyorlar bu yükselişi.
estağfurullah.
Yani dolarda artık bir artış beklentisi olmaması. Yani ani hareketler olmaması beklentisi.
Evet, a, evet ama şimdi biraz önce şeyi konuştuk, yani altı haftalık periyotta işte yabancı ilgisi, Döviz girmesi, bunun rezervlere etkisi vesaire. Biz mesela son bir ay içinde bir İzmir, bu hafta yine Samsun, yarın da Konya'da olacağız inşallah. Burada sanayicilerde hala veya halkta da aslında hepimizde de o enflasyonun oluşturduğu ve beklenti, yani kurda da bu var, enflasyonda da hani düşmeyecek veya yükselebilir algısı, evet seçim sonrası çözüldü ama net sonuçlar, yani bir aşağı yönlü trend gerek enflasyonda gerek kurda oluşmadığı için bir nebze sanayici tabii belki daha tecrübeli olabilir bu noktada. Mantık kullanarak kredi kullanacaksa dövize doğru dönmüş olabilir. Ama yani döndüğünü görüyoruz daha doğrusu, olabilir değil. Ama şunu unutmamak lazım. Henüz e, ben yeteri kadar mesela o dövize dövizde durmamam lazım algısı ya da dövizde yükselişim beklemiyorum ve bunu kendi lehime çevirerek gerek yatırımımda gerek e, birikimimde bunu düşünmem gerekiyor algısının netleşmediğini, yani yeteri kadar burada bir ilgi olmadığını düşünüyorum. Yabancı hariç bırakarak bir kısım evet bu konuştuğumuz gösterge çok net ifade ediyor. Bunun da aslında bir iki ay içinde, yani Haziran ve özellikle Temmuz enflasyonu sonrası, ki orada iki gelişmeyi konuştuk, yani gri liste ve not artışı da olabilir. Enflasyonda aşağı yönlü bir hareket görüldüğünde ve kur bir iki ay daha sabit kalırsa, gecikmeli de olsa belki bu beklenti e, satın alınması içeride e, daha da hızlı bir e, çözülme kur tarafında ve hatta kredilerde o tarafı tercih etme e, ön plana çıkacaktır gibi gözüküyor.
Hı hı.
E, Hala bir o psikoloji, yani enflasyon psikolojisinin yarattığı baskının e, ben net olarak bitmediğini düşünüyorum. Belki bizler biraz daha hani ileride olabilecekleri anlatmaya çalışıyoruz ya da bunun olabilirliğini ve etkilerini piyasa için tartışıyoruz burada, ama hani reel hayatta e, o maalesef rakamlar üzerinde hala görünmedikçe e, netleşmiyor. E, biraz profesyonel tarafta içeride ve dışarıda evet bu anlaşılmış gibi duruyor. E, ben yakın zamanda biraz daha genele yayılacağını düşünüyorum. İki kanat içinde hem kur korumalı mevduat hem e, döviz kredileri veya işte e, iş yaparken bu krediyi kullanma noktası e, mutlaka önümüzdeki altı ay için çok daha net karşımızda olacak.
Mevduat faizlerini soruyordum ben. E, şu anki seviyeyi nasıl görürsün?
Evet.
E, biraz daha yukarı gitmesi için e, adım atılır mı? Yani e, faiz dışındaki adımlardan bahsediyorum.
Şimdi tam sen soruyu sorarken evet bir kesinti oldu, kusura bakmayın ama e, şunu düşünüyordum.
Estağfurullah.
E, yani Merkez Bankası'nın e, kur tarafında uyguladığı e, ters politika diyelim, yani rezerv arttırıcı ve e, dengeleyici politika E, bir süre daha T L tarafının cazip kalması gerektiği için e, belki tahvil faizleri için bunu çok düşünmeyebilir ama e, burada acaba mevduat faizlerinin de bir nebze yüksek kalması için piyasadaki likiditeyi çekerek daha önce yaptığı gibi bu mevduat oranlarını belli bir seviyede de tutmak isteyebilir.
Hı hı. Hı hı.
O açıdan ben e, aslında tahvil faizlerinin biraz daha, ki bunu yurt dışı örneklerine de bakarak söyleyebiliriz. En azından mesela bu hafta içinde Fed ve e, tahvil faizleri örneği var Amerika tarafında.
Hı hı.
E, politika faizi bir noktada kalırken e, biz tahvil faizlerinin gerilemesini ama mevduat faizlerinin biraz daha belki işte yüzde elli altmış bandında kalmasını bekleyebiliriz. Burayı biraz daha teşvik edici e, önlemler diyelim ya da e, şeyler, aksiyonlar alacaktır. O açıdan ben mevduatın e, hani aynı tahvil, beklenen tahvil faizlerindeki geri çekilmenin biraz da Eylül'e doğru e, kaymasını ya da kalmasını bekliyorum. E, çünkü aynı rezerv artışı gibi Merkez Bankası'nın burada da bir inisiyatif kullanma ihtimali var. O açıdan T L'deki yüksek getiri diyelim kısmen e, bir süre daha mevduat tarafında devam edecektir veya etmelidir diye düşünüyorum. Hatırlarsanız stopaj tarafında da e, daha yüksek oranlarla bir değişim olabileceği konuşulurken daha ufak adımlarla ilerlenmesi e, istendi ya da böyle bir karar alındı. Bunun da bu bağlamda düşünüldüğünü tahmin ediyorum açıkçası.
Peki o zaman biraz da küresel tarafa bakalım, Amerika tarafına. Orada haftanın beklenen verisi enflasyon verisiydi. E, piyasa e, Fed'in faiz indirimlerine ilişkin fiyatlamada bir e, rahatlama noktasına gelmiş gibi görünüyor. Yıl sonunda iki faiz indirimi olma olasılığı e, fiyatlara dahil, dahil edilmiş durumda. E, sence de veri rahatlatıcı bir veri mi baktığında genel olarak Amerika'daki e, çıktılara, ekonominin gidişatına ilişkin?
Evet, yani Fed toplantısı, son toplantı ve Powell'ın istihdam piyasasına e, ve tabii ki enflasyona da vurgu yapması sonrası e, biz bir tarım dışı istihdam verisi, e, iki tane de haftalık diyelim ki bu daha önce çok e, aslında gündemde olmayan, fiyat belirlemeyen ama işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gibi iki veri gördük ve e, tabii ki bir de enflasyon verisi. E, dolayısıyla bu dört veri içinde belki bugün biraz daha haftalık veri yatay kalmış gibi olabilir ama kısmen istihdamda iki veride de bir e, yani hafif bir bozulma eğilimi var.
Hı hı.
E, hatta saatlik kazançlar üzerine de bir vurgu yapmıştı. Burada da bir e, istenildiği kadar yükseliş olmadığı görülüyor. Dolayısıyla bu aslında bir e, hani fiyatlama hem dolar endeksi veya Amerikan dolarının küresel değeri hem de tahvil faizlerindeki geri çekilmenin bir bacağı. Şimdi enflasyonda da üç aydır yüzde üçün üstünde, evet kısmen zaman zaman yukarı doğru giden çekirdek enflasyonda bir katılık e, noktası ki burada da biraz sabır E, Powell'dan geldi, yani sabretme e, önerisi geldi. E, ama orada çekirdekte bir e, kırılma görüyoruz az da olsa. Hatta manşet enflasyonda da bir beklentinin altı vardı. Şimdi önümüz yaz olduğu için e, burada piyasa şunu düşünüyor. Yani enflasyon e, evet bir döngü yarattı yukarı doğru. Belki bunun içinde mevsimsellik de vardı ki son toplantıda yine beklentinin üstünde bir enflasyondan bahsetti. E, ama bunun kırılması sanki yaz aylarında gelecek diye düşünüyor. E, iki istihdamdaki bu gelişmeler birkaç veride daha devam ederse e, burada aslında bizim konuştuğumuz hani F E D faizi indirmese de o tahvil veya dolar fiyatlamasını daha sert görebiliriz. O açıdan ben e, şunu düşünüyorum. Mesela bizim seçim arasının ekonomik program içerisindeki bir gecikmeye neden olması gibi Amerika'nın belki ilk çeyrekten ikinci çeyreğe geçerkenki enflasyon ve istihdam verileri bir nebze piyasada daha öteleme, e, bu faiz indirim beklentisini gerçekleştirmiş olabilir. Ama nihai sonuçta e, hala Temmuz sonundaki toplantıda ben ya bir faiz indirimi ya da faiz indiriminin netleşebileceği bir sonraki toplantıya bir atıfta bulunma ihtimalinin yükseldiğini düşünüyorum ve bunun devam edeceğini e, tahmin ediyorum açıkçası. O açıdan da piyasalar biraz bunu fiyatlıyor. E, hem hisse senetlerinde yeni zirveler, yani S and P on beş günlük bir rally sonrası yeni zirve gördü. Hem tahvilde hem dolarda bir geri çekilme, değer anlamında dolarda, e, oran anlamında da tahvil faizlerinde. Bunun devam etmesi muhtemel. E, o döngünün geçtiğini düşünüyor piyasa. E, ve dolayısıyla bu nasıl ki biz içeride bir iyimserlik gördüğümüzü söylüyorsak, bence Amerika'da da bunun devamı gelecek. Ee, hani çok kesin konuşmak e, iyi olmayabiliyor ya da çok mantıklı olmayabiliyor zaman zaman ama e, piyasa bunu fiyatlıyor. Bunu da söylememiz gerekiyor.
Son bir soru. Portföyünde değiştirdiğin bir şey var mı?
Ee, yani portföyü biz şey konuşuyoruz, yani yüzde yirmi beş otuz altın, yüzde yirmi beş otuz arası T L sabit getirili bir varlık, yüzde kırk elli de hisse senedi. Değiştirmedik. Değiştirmeyi de sene sonuna kadar düşünmüyoruz. Sadece T L sabit getirili varlığın ne olduğu önemli tabii ama belki burada bir azaltma Eylül sonrası gidip oradaki duruma göre yeni bir pozisyon almak gerekebilir. Mevcut portföyle devam ediyoruz şu an için.
Tonguç Erbaş, çok çok teşekkürler katıldığın, bana eşlik ettiğin için çok sağ ol.